Allah'ını seven, Peygamber'i seven, yürüsün bir, bir üsteğmen. Üçüncü taburdan. Usta korktuğu zaman ben hatırla söz hatırına geldi o. Ben ilkokul mezunuyum. Hani beş bir baş, e, Arapça falan da okumamışım. Abilerin içinden bir çare bendim. Oradan dedi, Üstad anladım dedi. Anlamıyordum ya, yalnız çok feyiz alıyordum. Böyle yiyesim gelirdi. Ama kafamı anlamıyordum. Peki anladım bayram dedi. Anlamadım dedi. Asıl anlatmaya başladı. Bu kafam gitti. Acayip bir kafa geldi. Bu kafam projektör gibi çalışıyor böyle. Dedi elhamdülillah ben oldum. Çok şükür. Yani Allah murad ise an meselesi. Oldum dedim. Kapıdan çıktım, bir şey kalmadı. Birkaç gün sonra Üstad dedi, yine dedi bayram anladın mı dedi. Hızb-ı Nuri'ye gelmiştik Mesnevi Nuri'de. Anlamadım dedi. Bir tokat vurdu. Mükemmel anladın dedi. Tam anlasaydın dedi. Ben oldum deyip koyup gidecektin dedi. Bu hizmette istihdam olmayacaksın dedi. Bir bahçeye girdiği zaman dedi, boy uzun olanları dedi koparır, yer. Bazı kokusunu al, sen kokusunu al, bu hizmette istihdam ol, şükür et demişti. Elhamdülillah, ustadımız başta anlamış, ağabeyler anlamış, öyle. Yalnız Allah bizi istihdam etsin. Ustad Türkçe izah etmezdin. Risale-i Nur, Risale-i izah etmiş diyordun. Arapça izah ederdin. Yani Türkçeyle izah etmezdin. Mesnevi birlikte Arapça işaratülicaz'a başladı. İşaratülicaz'ın yarısını okuduk, yarısını Zübeyir Bey, Ziya kardeşimiz, Cihanlar Bey, Zübeyir Bey, Sungur Bey, onlar Çamdağ'da okudular. Orada Barla'da okudular. Ben bulamadım onları. Oradan Üstad Hazretleri burada her gün hava almak için çıkardın. Diyordum ben diyordun gıdasız yaşayabilirim. Havasız yaşamam diyordun. Bu Isparta'nın her gün çıkardık. Zübeyir Bey, Celal üçümüzdük zaten. Birimiz sağa, birimiz sola, birimiz arkada, Usta elli metre ortada. Böyle dolaşır gelirdik. Mesela kim geldi, bir muhatap, bana gelirse mesela ziyaretçi, ben konuşurdum. Zübeyir abi verdi ve Celal arkada orada, orada konuşurduk. Hani ustada sokmazdık. Usta, o zaman e, ustad da her gün tedbir dersi veriyordu. Ustad da kırk senedir bunlar benimle mücadele ediyorlardı. Oradan diyor Bediüzzaman'ın hayatını kaldırın. Ya ve diyor zehirleyiverin.
Zehirleyebilin, İnönü haber gönderiyor. Bir mühim bir zat geldi, böyle böyle tedbirler var. Çok dikkat demişti. Geldi. Biz ustada çok dikkat ediyorduk. Hani kimseye, mesela buraya fırına giderdik ekmek almak için. O zaman fırınlarda satarlardı ekmekleri. O ekmeği verirken biz başka ekmek alıyorduk. Orada zehir verebilir. Yoğurt mandara giderdik yoğurt almak için. Ustad yoğurt alırken bize de su tedbir, her gün ders veriyordu. Her gün sadakat ders veriyordu. Her gün ders veriyordu. Tedbir böyle. Tedbir. Kırlarda böyle her gün dolaşır geldin. Ustad geldikten sonra çok üzülüyordu. Yoruluyordun. Diyordu beni düşünemiyorsunuz. Ben de havasız yaşayamam, gıdasız yaşamam dedin. Ne yapalım dedi. Allah ebeden razı olsun. Tahir abi bize de yetişti bizim. Tahir abi ne yapacağız dedim. Fayton lazım. Tahir abi hemen bunlar geldi. Cip lazım. Hemen Tahir abi bunlar geldi. O zaman bin dokuz yüz elli üçte geldiğimizde Ustad her gün Cuma'ya çıkıyordu. Ulu Cami'ye çıkardın. Bir Tahir abi hemen fayton alıp geliyordun. Tahir abi. Bir gün orada Ustad Hazretleri çok kalabalık. Halk da Ustad'ı görmek için de Ulu Cami'ye çok geliyor o zaman. Bir yazı yazdı. İşte ben Isparta'nın taşı da toprağı da mübarektir. Isparta'nın ölüsüne dirisine ben dua ediyorum. Ee, işte ben de, de kalabalıkta sıkılıyorum böyle. Tahir abi onu da çıktı okudu. Ertesi gün hafta bir de baktık. Ama şöyle kalabalık. Bütün köyler Bediüzzaman vaaz edildi, şayi olmuş. Ve Isparta'nın etrafı böyle alındı. Fayton arabalar, at arabalarıyla bunlar. Emniyet müdürü bizi çağırdı. Dedi böyle böyle çok izdiham var. Ne yapacağız dedi. Çok korkuyoruz dedi. Semt camide de kısa dedi. Ustada anlattık. Böyle böyle emniyet müdürü çok selam. Böyle hürmetler vardı. Zaten dedi ben dedi biz mezhepte dedi İmam-ı Şafii mezhebinde kırk kişi Fatiha okuması lazım. Ben de İmam-ı Azam'ı takliden dedi. E, kılıyorum dedi. E, kırk kişi Fatiha okumanızda Şafii'de İmam-ı Azam'da okunmuyor. Biz pek ilerlese çıkmadı Ustad ondan sonra. Bir her gün Tahir'i ve Zübeyir'i beraber çıkardık. Böyle ben hadi elbiselerim, Kore elbiseler, usta bir sene çıkarttırmadı. Emniyet müdürü bizi çağırıyordu. Ya günü geçti bunu çıkart, usta çıkartma diyordu. Yaver gibi ustadan beraber gezerdik. Böyle gider geliyordu her zaman. Ustad havaya çok ehemmiyet veriyordu. Yani soğuk suyu çok severdin. Bu karşıda sidire var. Günde belki iki sefer su dirirdi. Üç saat iki saat geçmeyince su içmezden. Beş saat geçmeyecek yemek yemezden. O sudan içerdin. Ustad soğuk su içtiğinin bir hikmetini şöyle anlatmıştın. Allah alem dedi. E, zehir izale ediyor demiştin. Birisi, birinci Reis-i Cumhur zamanında bile Ustad'ı şiddet zehirlemişler o zaman. Burasında yeri belliydi. yirmi sene akmış orası. Bir yeri belliydi. Ustad o zehiri izale ediyor demiştin. Hatta Ustad vefatında çok şiddetli harareti vardı.
Onun tesiri var değil demişlerdi. Çok şiddetli. Nasıl Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ı Yahudi kadın bir oğlak verdi, o zehir zaman zaman nüksedermiş. Bir de Üstad da öyle demişlerdi. Vefat ettiğinde çok şiddetli zehir vardı. Üstad böyle ben düşünemiyorsunuz. Bir gün Zübeyir Bey dedi ne yapacağız? Ağladık. Üstad'ın kolları dizleri ovuyor. Üstad yoruluyor. Her gün de havası yapamıyor. Dedi bir cip alalım. Ne, dedi, bizim de bir şeyimiz yok. Yalnız bir hadise bin dokuz yüz kırk yedide abi Üstad Emirdağ'da bir arabaya biniyor. Şoför diyor ki şimdi bu arabada çıkmış diyor. Bin liraya kadar veriyorlarmış diyor. Üstad inşallah diyor. İleride bizim de böyle bir arabamız olur. Biz de diyor menzillerimizi gezeriz diyor. O zaman kardeşimiz, o abimiz o zaman emir telakki diyorlar. O zaman bir araba almak niyet diyorlar. Tayyip'e çağırıyorlar. O zaman zengin Nur talebeleri Halit Sabri Bey var. Halit Sabri Bey, Emirdağ Nur talebeleri, İnebolu Nur talebeleri var. Toplanıyorlar. O zaman dört bin liraya bir araba alıyorlar. dört bin liraya. Tayyip'e gidip Ağustos bir araba Bursa'dan alıp geliyor. Usta da anlatıyor, akşam getiriyor. Ustad dinliyor. Ustad bir şey demiyor. Gece Ustad Tayyip'e aldıktan sonra Ustad İmam Ali radıyallahu anh, Gavs-ı Azam, İmam Rabbani bir öyle bir sıkıştırıyorlar ki ustadımızı, ne yapıyorsun diye. Dini dünyada mı yiyeceksin diyorlar. Said. Bildiğin gibi çok sıkıştırıyorlar. Ustad sabah zor yapıyor. Sabahleyin abiler çağırıyor. İş bildiğiniz gibi değil diyor. Aman diyor. Derhal bu araba gitsin. Kim fazla para verdiyse ben, e, zarar ederse ödeyeceğim, ben ödeyeceğim diyor. Tabii o zaman dört bin liraya, iki bin liraya Halit Sabri abi vermiş. Ona gönderiyorlar. O zaman beş yüz lira da ustada iade ediyor o. Geri sattıktan sonra ustad o parayı telgraf tekrar iade ediyor. Hani hepsini tespit ediyorlar ustadımızı. Arabanın hangi saatte geldi? Kaç paraya aldı? Hepsini tespit ediyorlar. Emniyete. Afyon'da medar bahis oldu. Halit Sabri Bey dedi kabul etmedi. Ben aldım. Kabul etmedi. Hatta beş yüz lira ben gönderdim. Onu da kabul etmedi. P T T'yi çağırdılar. Onlar öyle mi öyle. Onlar da ispatladı. Berat etti ondan. Davada. Onu bildiğimiz için ustad kabul etmez. Ne yapalım dedik? Bir cip alalım. Emirdağ'da Mahmut Çalışkan'ın üzerine yaptırılan dindi. Burada konuşuldu. Çalışkan ağabey hemen Mehmet Çalışkan ağabey şey gönderdi. Ee, Mahmut'u eski yere kursa gönderdi. Şoförlük kursuna. O şoför öğrendi, kursu öğrendi. Bu da bir cip aldık. Antalya'dan on sekiz bin liraya. İnebolu Nur talebeleri, Isparta, Emirdağ, Nur talebeleri kendi aralarında toplandılar. Bir ciba on sekiz bin lira topladı, para topladılar. iki bin lira, o üç bin lira, beş bin lira neyse. O zaman Mahmut'un üzerine yaptırdık. Üstadım dedik. Üstad bilir, çok şey bildiğini bilmez. Dedik bu Mahmut kardeşi bu araba aldı, almış. Burada çalışmak istiyor. Müsaade etsen biraz bizi de gezdirecek. Parasını vereceğiz, benzin parasını vereceğiz. Olur dedi üstad.
Burada duruyordu, piyasada duruyordun. Usta lazım olduğu zaman Emirdağ'ına, Barla'ya her gün gezmeye çıkıyorduk ustadımıza. O arabayla. Tabii toz, duman, o zaman yollarda asfalt yok. Dedik ki bunu satalım da dedi. Tabii emniyette bakıyor, dama yaptırdı. Ticari plaka yaptırdı cibe. Çarşıda duruyor, bir şey diyemedi dediler. Yalnız benzin parası verip çıkıyorduk. Bu sefer dediler bunu satalım, bir araba alalım dediler. Usta çok, çok toz oluyor. Onu sattık on sekiz bin liraya tekrar. yirmi dokuz bin liraya şimdiki bu Chevrolet'i aldık. bin dokuz yüz elli üç model bu. Bu Chevrolet'i aldık. Bu Chevrolet Boyacı Hüsnü, ondan Celal abi, Mahmut kardeş gittiler. Beraber Ankara'dan Tahir abi. Ankara'dan aldılar geldiler. yirmi dokuz bin lira. O zaman bazı ağabeyler abone olmuştu. Gene Eskişehir'de birikmişti. Bin, on, bin lira vardı. E, o parayı da aldılar. yirmi dokuz bin liraya, on bin lira Kur'an parası vardı. O yirmi dokuz bin lira bu taksiyi aldık. O zaman dediler efendim Menderes taksi almış dediler. Halbuki ne alakası var? Hiç alakası yok. Böyle katiyen alakası yok. Burayı bizi daimi takip ederlerdi. Şimdi e, Mahmut şoförden. Mahmut kardeşim. Sonra askerde cehenneme şofördü. E, şeyden emniyetin de cibi var, bizi takip ederlerdi. Bu da bir sırada gidiyor. Menderes bir araba göndermiş dediler. Jet gibi arkasına yetişilmiyor dediler onlar. Her gün de hava almak için gider.